All leads back to you.
Şimdi arabamızı park ettik. Oberrieden, Oberrieden mı, Oberrieden mı diye bir yere geldik. Ee, Zürih'ten on beş kilometre mesafede. Yani e, zor bulduk burayı. Zor bulduk derken park yerini çok zor bulduk. Her yer özel. Sadece mavi. Niye yanıp sönüyor bu? Arabanın şeyi. Of abi, şu görüntüye bakar mısın ya? Şöyle şuradan çektiğin zaman harika bir görüntü ya. Evet, biz fakirler şu anda Suriyeli göçmenler.
Ne Suriyelisi?
<laughs>
Ulan Suriyelilerin akıllıları bak nerelerde görüyor. Bangladeş, Bangladeş, Afrika, Afrika.
Bangladeş. Evet abi.
Dünya,
Nevalemizi lütfen serer, serer misin abi?
dünyanın
Ne var abi nevalemizde? Kola, meyve suyu.
gıda enflasyonunda ilk dörtteyiz dünyada. Gıda enflasyonunda.
He.
Aç, aç, aç Türkler.
Ya. Yapma. Türkiye'nin kötü var.
Ee, evet, tavuk şeyimiz var.
Türkler, Türkler.
Ee, jambonumuz, kaşarımız, ekmeğimiz. En ucuz şu anda Zürih'te yiyebileceğimiz en ucuz materyaller.
Ya aslında bakın.
Abi.
İstesek yeriz de biraz bizde de pislik var.
E yani evet.
Bakın şimdi.
Alışık değiliz kazıklanmaya, o yüzden zorumuza gidiyor. Evet, ördek amcalar da dolaşıyor burada. Evet, şimdi biz bunları e, gömeceğiz. Ondan sonra tekrar sizinle.
Abi Portofino var. Nedir bu Portofino?
O Portofino şey ya, oradaki e, lokantanın veya restoranın ismi.
Ha adı, şeyin adı. Ünlü bir. Ya.
Şimdi abi, of, görüntüye bakar mısın abi? Şu görüntü, şu görüntü mükemmel ya.
Alın size cenneti.
İşte yiyorsunuz kadayıf gibi, kol gibi kadayıf dolmalar mı yiyorsunuz? Buradan nasıl cennete gidiyor?
Sessizliğe bakar mısınız ya? Vay arkadaş ya.
Kahve. Bir arındırıyor adam bak. Temizliyor. İki gözünü. Ya arkadaş. Çık çıkmıyor ortalıkta ya. Atman için. Ben öyle anladım. Bir bak bakalım. Bir bak, bak bakalım orada şırınga işareti var ya, şırınganın atacağı delik işareti var. Abi ne ya?
Kuzucuklar, ne yapıyorsunuz?
Gezdiğimiz yerde bir tuvalet var. Kapıyı açsana İbrahim Hoca, sana zahmet. İşe bak abi. Mis gibi.
E, evdeki tuvaletten daha temiz.
Şırınga işareti dediğin şey nerede gözüküyor ya?
Şu şu köşe.
O abi sol taraftaki deliğe bakar mısın? Bir dakika. Şu karşıda sen ne anladın buradan abi?
He, abi şey bu.
Ne anladın abi sen? Ne bu?
Ee, herhangi bir şekilde bir e, iğne yaparsanız vesaire yaparsanız e, atık maddesini oradan atın diyor.
Anladım da abi tuvalette iğneyi kim yapar?
Ama bilmiyorum hani bir çocuğa mocağa yap.
He.
Başka bir şehre doğru gidiyoruz. Of.
Vay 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 maşallah subhanallah. Onlardan fotoğraf garantisi alabilir miyim fotoğraf?
Şuraya bak abi, şuraya bak ya. Abi müthiş bir görüntü var ya. Şu beyaz da yansıma yapıyor ya. Heh, şimdi oldu.
Vay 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 şuraya bak ya. Eee koyun kuzular.
Of.
Of göle bak abi abi.
altı yüz metre sonra sağa dönün.
Doğru şu gölün yanına gidelim.
Tamam.
Aşağıdan sağa sapacağız.
Ama
Sağa sapacağız.
Gir sağa girelim abi.
yani şey ne diyor?
Boş ver.
Yok abi sen sağa gir abi, sağa.
O, o yolumuzun üstünde güzel bir yer keşfet.
Yol zaten gösteriyor zaten ya.
Oraya mı git diyor?
Komple doksan derece sağ yap.
Evet, sağa gireceğiz.
Hayır oraya git diyor. Yol şöyle.
Abi sağa sağa gidiyor abi.
Sen sağa gir abi, boş ver.
Ha, tamam ha o başka. <laughs>
Direkt sağdan giriyoruz.
Tamam. Normal bizim yol şöyle şuradan
Evet
O bizden
gidiyor.
evet.
gidiyor abi. O, o geri döneceğiz tekrar.
Sorun yok diyorsun ha.
Oy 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 oy.
Evet evet.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi de. Oradan bir fotoğraf. Gelen giden yok hele dur ya.
E zaten buradan fotoğraf mı?
He ya.
Kemeri çıkar.
Tamam siz şey
Behçet Bey sen çek ya.
Çekeceğim dur.
He?
yukarı çıkarken arabayı park ederiz öyle çekeriz diye düşündüm ama.
Ya şuraya bak. Vallahi cennetten bir köşe yani. Yalancı cennete hoş geldiniz.
üç yüz metre sonra sağa dönün ve
Abi.
Sol tarafta Kevser Havuzu ile karşılaşacağız biraz sonra.
hemen mümkünse U dönüşü yapın.
Abi dikkat edin. Ee, aynı anda şey yapıyorsunuz ya.
Doğrusu.
Siz
Polis molis görmesin ha.
Ee,
Abi mecburuz zaten. Oo.
Behçet Bey çek sen Behçet.
Abi çekilmem dur şu kamerayı takın. Şey, park varmış burası ama.
Dur abi dur. Şey, acele etmeyin ya. Geleceğiz abi dur. Acele etmeyin. Yürü abi sen daha. Devam et abi.
Ne saklı cennetler buluyoruz. Herkes çok derim.
Sağa dönün ve hemen mümkünse U dönüşü yapın.
Tamam abi biz hallederiz. Sen, sen merak etme.
O göz şurada kaldı ama.
Sola dönün.
Tamam, şey yaparız. Oradan bir yerden döneriz zaten.
Döneriz.
Aa, parkımız da hazır ha. Otopark burası.
Gir abi, gir abi.
Gir. Ama göl kayboldu değil mi ortalıkta?
Döneceğiz abi, buradan döneceğiz.
Ha, buradan döneceğiz.
Döneceğiz. İleride şey yapacağız.
Dön.
Fotoğraf çekmek için yavaş yavaş arkadan bir araba gelmediğine göre uygun bir yerde araba çok çok olur. Ben çünkü bunlardan birisini resim çıkartabiliyorum. Ee, olur abi, ben şey yaparım. Şimdi diğer gideceğimiz Luzern yolu üzerinde bir yerde durduk. Az önce gölden geçtik ya. Hiçbir yerde park yeri yok. Ee, arabayı park yapacağımız. Mecburen böyle bir izbe yerde, özel bir yere ait olan bir yerde durduk. Kimse bir şey demeyeceği için.
seksen gösteriyorum. Ha şimdi elliye düştü. Adamlar köyleri bile kral ya.
Abicim köyler kral da bir insan göremedim evlerde ya.
Ya şuralara bak ya.
Nasıl bir iş? Nasıl yaşıyor bunlar ya? Sağdan gidiyoruz abi. Adam araba izle.
Vallahi da billahi adamlara bak ya.
Bir tane gördüm.
Köy mü? He?
Sokakta bir kişi gördüm. Ha bir tane daha gördüm köpekte.
Evet.
İki. İki insan bir köpek gördüm. La bana
Abi sen nasıl iş ya?
bana bir şeyler oldu bilmiyorum. Elimin ısı şeyi yeni geçti. Şimdi bu yeşillik nedir onu anlamadım abi.
Bence tarla buralar ya.
Bir şey ekmişler ama fi mi derler hayvanlar için bence bu iş.
Bilmiyorum.
Şu evlerin güzelliğine bak arkadaş ya.
Fotoğrafı asıl arkadaş. Asıl bana da at şunlardan ya. Beni de çek mesela arabayı sürerken. Ön kadrajdan al işte. Kadraj mı derler ne derler.
Çıtana dikkat et.
Arabalar navigasyon otomatik algılıyor ya kaç kilometre hızla gideceğini.
Bu kası ne kası?
Muhabbet camiye geldik.
Rusya'ya gittiniz mi?
Ben gittim.
Biz gittik şeyde.
Orada da böyle kiliseler var mı?
Var canım, niye olmasın?
Ne bileyim ama komünist sistemde belki şey yapmışlar.
iki yüz metre sonra
Olur mu canım?
En çok, en çok
Dönelada'da üçüncü çıkışı kullanın.
Gösterdi.
Dostlar yine karşıya devam ediyoruz. Dönen adadan çıkış dediği zaman.
Ondan sonra ağaçların güzelliğine bak yani Yaradan'ın. Allah Allah. Şu ağaçlara baksana ya.
dumanlar tutuyor abi. Nedir bu? Ha bu şuraya.
Bulut abi. Baksana göl var aşağıda solda.
Hmm. Luzern herhalde orası.
Ee, zannetmiyorum Luzern değil orası. Luzern e, yüksekçe dağın e, yamacındaki bir yer olması lazım. Elim böyle oynuyor ya.
Hı.
Stabilizasyon özelliği var bunda. Ne kadar elin oynasa da e, hiçbir şekilde oynam oynanmamış gibi çekim yapıyor.
Öyle mi?
Tabii. Bak hopluyorum ya elim, hiçbir şey olmuyor.
Ha.
Görüntülerde hiçbir şey çıkmıyor. Ee, bilmiyorum ama aslında şurada durabilirdin ha. Neyse tamam, boş ver. Oy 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 oy, görüntüye bak.
Buradan daha güzel bir yer mi? De devamlı.
Devam et, devam et. Sağa dönüyoruz.
Sen buradan daha güzel ne?
Oo, of of of. Luzern yolu üzerinde rastladığımız bir görüntü.
Ne diyorum ya?
Yakma yeri var mı acaba? Herif saray yaptırmış anasını satayım içeri.
altmış kilometre burası.
Size cennette köşkler. Yalancı cennet.
E Behçet Bey bunlar işte aslında birer numunesi yani.
E işte dün yalancı cennet dedim ya sana bak.
Numune bunlar yani.
Şu güzelliğe bakar mısın abi, insanın göz zevki ne kadar güzel, yeşillerin içerisinde farklı farklı formalar.
Evet. Yani dünyada bunu yaratan Allah. Çok daha harikalarını değil mi?
Ya ne diyorum ya şurada.
Yoluna girsek.
E ya buluruz da.
Otoban abi, abi otoban nedir?
üç yüz metre sonra Dönelada'da ilk çıkışı kullanın.
Yani Allah'ın düz betonu, bir
Evet.
Takip edin. iki.
şey yok.
Yani otoban bize göre değil yani.
Abi biz gezmeye geldik ya. Yani diyor ya
Evet.
Bak Lidl, Lidl bile, Allah'ın terk ettiği yerde Lidl bile var.
Venedik'te. Tabii ya.
Olur mu ya burası?
Yaylalara çıkıyorsun.
İlk çıkışı kullanın.
Evet abi, dostları karşıya gidiyoruz.
Otobüs durağı. Ne güzel.
dört yüz metre sonra dokuz yüz metre sonra Dönelada'da ikinci çıkışı kullanın.
Yine tekrar karşıya gideceğiz. dokuz yüz metre sonra. İkinci çıkış dediği tam karşıya yine devam edeceğiz.
İkinci çıkışı kullanın.
Göller bölgesi.
Tamam abi. Mükemmel bir görüntü.
Burdur. Beyşehir, şey, Isparta.
Ana yoldan devam.
Yavaş gideyim değil mi? seksen yazıyor ama.
Yo, fark etmez. Fark etmez. Fazla da yavaş gitme abi. Bu önemli değil. Bu zaten çekiyor.
GoPro bu kadar çekiyor. Nereye koyuyor o hafızayı abi ya?
Abi şey yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza kartı var içinde.
Adam boşuna mı on beş bin lira vermiş?
Evet.
Şu an mı on beş bin lira yoksa?
Şu an on beş bin lira. on ikisi çıktı ama on ikisine o kadar para vermeye gerek yok. Bak mesela otuz dokuza indi, e, sarı yanmaya başladı.
Ne abi?
Şu anda üç saat on iki dakikalık daha e, kayıt yerim var. Yaklaşık altı tane e, S D kart, e, şeyim var, kartım var. Yeni kart aldım, e, altmış dört gigabaytlık.
Bunları silmiyorsun ama bu çektiklerini sen değil mi?
E, şey yaptıktan sonra siliyorum abi. E, atıyorum bilgisayarıma. Bunları tabii şimdi şu anda silemem.
Hayır, evde çalışıyorsun, bir, bir video haline getiriyorsun.
Evde çalıştıktan sonra siliyorum abi. Tabii tabii aynen öyle.
Gereksizleri siliyorsun.
Tabii aynen öyle.
Ama çok güzel yerler çekmiş. Onları hızlandırırsın belki. He?
Yok abi, hızlandırma yapmıyorum ben.
Ne oldu, bir alarm mı var?
Yok yok. Bir şey yok. Vay vay vay, yukarı bak.
Vallahi de billahi.
Tam da zamanında gelmişiz he, sonbaharda.
<laughs> Hakikaten harika ya. Tam sonbahar mevsimi yani ha.
Şimdilik kar görmedik, inşallah görmeyiz de.
Taner sen iki bin sekizde mi gelmiştin buraya?
iki bin sekizde geldim abi.
Ama böyle araba yolculuğu yapmadın.
altı yüz metre sonra Dönelada'da ikinci çıkışı
Lahana değil mi? Lahana çok iyiydi.
Kara lahana, kara lahana.
Of, mükemmel bir yer ya. Vay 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 vay.
Ben istifa ediyorum hayattan.
Oo, Vincenzo aşağısı mı?
Yok, daha var abi. Şu karşısı.
E burası da çok... Oo, hani yayla evleri var sol tarafta ahşap.
Eyvallah ya.
Yukarı tırmanamayacağız mı diyorsun bugün?
Abi dur bakalım bir.
Vaziyete bakalım.
Henüz daha yani.
Telaşımız yok. Baktık hava kararıyor, bırakırız.
Oy anam oy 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 şundaki mübarek. Ya boşa boşuna demek ki.
Pazartesi akşamüstü gelmiş.
Vay anam vay.
Şurada girebiliyorsan şurada bir yere gir. Şuradan girecektin aslında.
Nerede?
Şuradan girecektin.
Sola mı?
Neyse geçti artık. E, giremeyeceğiz. Solda cepler oluyor. Oraya gir, yaklaştığın zaman şey oluyor.
Ya buraya gireyim mi?
Yok yok olmaz. E, tamam gir buraya, gir gir. Turist gezdirmek için motor şey, feribot gibi bir şey.
Bilmiyorum galiba ama tatlı bir yükselti var. Rahatsız edici bir.